Artık tefeciden para alacağım, gideceğim yani. Bu ülkeyi terk edeceğim. Her gün zam, her gün zam, her gün zam. 15'i yatar verdiler bana. Ben bu partinin, AK Parti'nin, MHP'nin olmasının dışında kim gelirse gelsin, o yönetsin derim. Neden? Çünkü ülkede demokrasiyle yönetilmiyor ülke. Ülkede yani bir şey konuşsam bile hemen hakkında işlem açıyorlar. Hatta ben pazarcıyım, yıllardan beri ticaretle uğraşıyorum. Hiçbir siyasi faaliyetim yok. Bir paylaşım yaptım. Paylaşımdan dolayı heyecanlıyım, kusura bakmayın, biraz tez canlıyım. Bir paylaşım yaptım. 18 ay, 18 ayın 15'i yatar verdiler bana. Ayağa yatar da öyle bir şey yok. Avukatla görüştüm. Türkiye çapında bütün politik bir avukat. 18 ayın 15 ay yatarı yok. Bana yatar verdiler. Kızılay'a 70 sefer Türk kan verdi. 70 sefer. Askerliğimi doğuda yaptım. Hiçbir terör suçum yok. Terör suçunda ceza aldım. Ya bu ülkede hukuk yok. Hangi parti olursa o iki parti olmaz. Ya basit bir paylaşım bilmiyorum. Yani bir kolu güçlünün bir sivil vatandaşı enselemişim. Ben onu paylaşmışım. Orada bir yazı varmış. O teröre hitap eder gibi. Ben de yok yani. Ben böyle bir şey de paylaşmadım. Yani heyecanlıyım. Bir şey anlatmaya çalışacağım da ya çok heyecanlı olduğum için.
Yani düşüncelerimizi özgürce biz
Tabii böyle. Bunlar da yok yani. MHP'li AK Parti'de yok. Maalesef kötü yani. Ülke çok kötüye gidiyor. Her gün zam, her gün zam, her gün zam. İşimiz çok kötü yani. Fırsatı bulabilirsem, şimdi benim şeyim var. Yurt dışı çıkma yasağım var. Bittiği zaman direkt İngiltere'ye gideceğim. Para gücüyle. Artık tefeciden para alacağım, gideceğim yani. Bu ülkeyi terk edeceğim.
Burada durmak istemiyor muyuz?
İstemiyorum yani. O kadar doluyum.